Emret Sıtkı babam, hayırdır inşallah.
Yatsı namazını sele vermeyelim Kahya. Hadi sen bana bir ibrikiyle bir saccade buldur da şurada kalıvereyim.
Başım üstüne ağam. Yalnız Sıtkı baba, benim bu gürültüyü, patırtıyı, sazı, cazı kafam kaldırmıyor ya.
O da lazım oğlum, o da lazım. Eh, bu üç günlük dünyanın üç dakikası da böyle işte. Ne eylersin?
Doğru dersin ha. Doğru. Sen şöyle buyur, ben sana seccadeyle ibriği ayarlayacağım.
Eyvallah.
Şöyle buyur ağa.
Halis bu ne ya? Ben intikalde bu kadar yorulmuyorum abi.
Yalnız Devrem hakikaten kötü oynuyorsun be.
Seni de göreceğiz abi. Bu işler sırayla. Seni de böyle maymun edecekler. Göreceğiz seni.
Aman benim yiğit oğlum nasıl da oynamış, nasıl da oynamış böyle kaltanlar gibi kaldırmış kollarını. Maşallah yavrum benim, maşallah.
Sağ ol ana. Bir anda bana bir bardak su getirir misin ne olur?
Getireyim.
Aslan oğlum benim, aslan oğlum. Maşallah. Osman. Baban da oynadı mı oğlum?
Vallahi oynar herhalde. Herkes oynuyor anne.
Oynayacak tabii. Senin mürüvvetin oğlum. Oynayacağız, hep beraber oynayacağız değil mi? Değil mi Halit?
Tabii anneciğim tabii. Osman kasıyor kendini ama. Ben de tam onu söylüyordum. Çok güzel oynuyorsun, daha çok oyna diye. Devrem bak.
Kuzum, aslan oğlum benim. Pek güzel oynar benim, ne güzel oynuyor değil mi kızım? Maşallah oğluma, maşallah. Nazar değmesin maşallah. Aslan oğlum benim.
Osman! Bu evden bir adım dışarı atmayacak. Bu iş bu evde olmayacak. Bitti. Tamam.